Survivor'da mavi takımdan 4 kişi yarışmadaki yerini koruyor. Kırmızı takımdan ise yalnızca Adem kaldı. Sayısal üstünlük açısından mavi takım önde olsa da bireysel oyunlara geçilmiş olması yarışın seyrini tamamen değiştirmiş durumda. Artık herkes kendi başarısı için mücadele veriyor ve takım avantajı büyük ölçüde anlamını yitirmiş durumda. Bu süreçte en çok merak edilen soru, İstanbul finaline giden isimlerin kimler olduğu. Finale kalmak, bu sezonun en önemli eşiği haline geldi. Artık mücadele daha kişisel, daha yoğun ve daha belirleyici bir aşamaya taşınmış durumda. Her oyunun, her kararın ve her anın geri dönüşü olmayan sonuçları olacak. Adını finale ikinci olarak yazdıran yarışmacının Adem olacağını düşünüyoruz. Adem özellikle son haftalarda parkurda gösterdiği güçlü performans ve sakin tavırlarıyla dikkat çekmişti. Sezonun başında zaman zaman düşüş yaşasa da sonlara doğru formunu yükseltti ve kritik anlarda hata yapmayarak ikinci finalist olmayı başardı. Önümüzdeki günlerde İstanbul finaline gidecek diğer isimler de belli olmaya başlayacak. Yeni gelişmeleri ve final yolculuğundaki tüm detayları aktarmaya devam edeceğiz. Survivor'da artık son sayfalar yazılıyor ve her bölüm bir dönüm noktası olabilir.